Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün salatalık ile sizler için muhteşem bir meze tarifi hazırladım. Hemen şipşak hazırlayabilirsiniz. Özellikle et ve köftelerin yanına çok güzel oluyor. Deneyen herkes çok beğenecek. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda 1 kilogram salatalık var. Salatalıkları çok ince olmayacak şekilde, çok da kalın olmayacak şekilde ince ince doğruyorum. Salatalıkların tamamını doğradıktan sonra üstüne bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptım ve ortalama 10 saniye boyunca güzelce karıştırdım. Bu işlemi yaparken kesinlikle ellerimle herhangi bir şekilde bir bası uygulamıyorum, güç uygulamıyorum. Sadece tuzun her tarafına eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Bu tuzun sayesinde biraz sonra göreceksiniz salatalıkların acı suyu gidecektir ve çıtır çıtır olacaktır. O yüzden mutlaka bu işlemi yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Salatalıkları hazırladım. Şimdi hemen bu salatanın sosunu hazırlamam gerekiyor. Bunun için ortalama 3 veya 4 diş sarımsak kullandım. Sarımsakları rendeliyorum. Bu arada hemen şunu belirtmek istiyorum. Eğer sarımsak sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Çokça defa sarımsaksız da yapmışlığım vardır. Üzerine yarım su bardağından biraz az zeytinyağı ilavesi yaptım ve şimdi nar ekşisini ilave ediyorum. Ortalama 1,5 yemek kaşığı dolusu nar ekşisi ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. 1 çay kaşığı dolusu isot, 1 çay kaşığına yakın kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ve birazcık çay kaşığın ucuyla karabiber ilavesi yaptım ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Salatalıkları yaklaşık olarak 15 dakika boyunca dinlendirdim. Görmüş olduğunuz gibi suyundan da birazcık ayrılmış. Şimdi hafifçe bası uygulayarak bu şekilde salatalıkların suyunu çıkartıyorum.
Eğer hazırlamış olduğunuz bu salatayı hemen tüketeceksiniz, salatalıkların suyunu çıkartmanıza gerek yoktur. Eğer bu suyunu çıkartmamış olsaydım sosla beraber birleştiğinde birazcık zaman geçtikten sonra çok fazla sulanacaktı ve baharatlar da salatalıklardan tamamen ayrılacaktı. Böylelikle lezzetini de kaybedecekti. O yüzden lütfen bu işlemi yapın. Ama eğer hemen tüketecekseniz bu salatalıkların suyunu sıkmanıza gerek yoktur. Salatalıkları bir defa suyunu sıktım. Şimdi hemen ikinciye de sıkıyorum. Ardından hemen servis için hazırlayacağım. Muhteşem bir meze oluyor. Gerçekten de bütün yemeklerin yanında bu tarifi değerlendirebilirsiniz. Hatta geç kahvaltılarda bile bu tarifi yapabilirsiniz. Eminim tadanlar çok beğenecektir. Ben ilk defa bu kadar az yaptım. Normalde yaptığımdan 2-3 kilogram salatalıktan yapıyorum. Denediğiniz zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bilhassa köftelerin yanında, et yemeklerin yanında çok güzel yakışıyor. Ama dediğim gibi bütün yemeklerin yanında da bu salatayı, bu mezeyi değerlendirebilirsiniz. Limonu servis esnasında kullanabilirsiniz. Şöyle hemen çok fazla salatalıkları yıpratmadan narin bir şekilde karıştırılmasını sağlıyorum. Salatalık mezesi artık servis için hazırdır. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem oldu. Zaten sosu çok lezzetli. Lezzetsiz olması da imkansız. İçinde çünkü sarımsak var, zeytinyağı ve nar ekşisi var. Aynı zamanda isot da kullandık. Böylelikle lezzetini de artırmış olduk.
Eğer evinizde varsa bir miktar susam kullanabilirsiniz. Maydanoz da isterseniz servis yapabilirsiniz. Gerçekten de çıtır çıtır ve çok lezzetli oluyor. Denediğiniz zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.